Dünyanın neresinde olursa olsun şu anda oruç olan ve iftara yaklaşan bütün sevgili Ahıskalı Türk kardeşlerimin de Ramazanlarını kutluyorum, iftarlarına hayırlı olsun diyorum. Evet. Evet. bir Nisan'da Sevinç Muhammed kardeşimi Gürsu Belediye Başkanlığı'na yollayacak mıyız? Söz mü hanımlar? Sahip çıkacaksınız Sevinç'e. Evet. Sizlere güveniyorum. Siz yapacaksınız bunu. Eminim ki Gürsu'da yeni bir dönem başlayacak. Gürsu'ya hanım eli değecek ve bir Ahıska Türk'ü ilk kez Türkiye'de siyasette çok önemli bir rol oynayacak. Evet. Gel güzel kız, gel buraya gel. Evet, gel. Sevinç Hanım'ın kızı. Evet. O da annesine çok yardımcı oldu bu süreçte. İnşallah bir otuz bir Mart'a kadar sizlerin şu ana kadar verdiğiniz destek artarak devam edecek ve sandıklar açıldığında da sandıklardan büyük Türk milletinin zaferi çıkacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. İftarı şimdi birlikte bekleyelim.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'a. Sağ olsun, var olsun. Kıymetli zamanlarını bizlere ayırdığı için teşekkür ediyoruz kendisine.